Bir dakikada Premiere'den herkese merhaba. Bugün videonun içine yazı nasıl eklenir hemen onu göstereceğim. Type Tool aracımızı seçiyoruz. Sonrasında videomuzun üstüne tıklıyoruz. Ve yazmak istediğimiz metni buraya giriyoruz. Sonrasında ise seçim aracımızı seçip Effect Controls'e geliyoruz. Effect Controls panelinin içinde Scale'i büyüterek ya da küçülterek boyutuyla oynayabiliriz yazımızın. Gördüğünüz gibi kenarlarından tutup da büyütüp küçültebiliyoruz. Bunun dışında text menüsünün içerisinde farklı yazı stillerini seçip gördüğünüz gibi ben bunu seçtim. Uygulayabiliyoruz. Buradan da yazımızın rengini değiştirebiliyoruz. Ben açık mavi tonda, kanalımın kurumsal rengi olan tonda bir ton seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Videomuzu kısaltacağım şimdi izleyebilmek için. Videonun içine yazı eklemek gördüğünüz gibi bu kadar kolay, bu kadar hızlı yapılabiliyor. Hızlı tüyolar için kanalımı takip etmeyi unutmayın.